Tuzla Belediyesi personeline altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanuna göre zorunlu kılınan İş Sağlığı ve Güvenliği Eğitimi verildi. üç saat süren eğitimde olası iş kazaları ve meslek hastalıklarını önleyici bilgiler yer aldı.
Öncelikli olarak e, iş güvenliği nedir? E, kanunlar, mevzuatlar hakkında e, bilgilendirme yapılıyor. E, iş güvenliği ile ilgili alınması gereken önlemler, tehlike, risk, e, ramakkalı olayları, e, akabinde e, kişisel koruyucu donanımların nasıl kullanılması gerektiği e, ve bununla ilgili e, yapılacak e, önle, önleyici faaliyetler hakkında bilgilendirme yapıyoruz şu anda.
Eğitimin bir yasal yük, zorunluluğu var. Amaç yasal zorunluluktan ziyade çalışanlarda bu iş sağlığı ve güvenlik kültürünün bilincini oluşturabilmek. Ki amacımız da bu. Ki arkadaşların ağırlıklı olarak üzerine durduğumuz noktalar burası. Ki iş yerinde karşılaşabilecek en büyük mesleki riskler nelerdir ve bunlar hakkında koruyucu önlemler nelerdir? Bunlarla konu, konu hakkında bilgilenme yapıyoruz. Eğitimlerin bizim için en büyük artısı şu, çalışanla beraber iç içe oluyoruz. Haftada bir gün Necdet Bey'le beraber, beraber saha denetimi yapıyoruz. Çalışanların hem sahada hem de atölyede veya ofislerdeki çalışmalarını izliyoruz. Bu anlamda beraber de bu geri dönüşünü çok rahat alabiliyoruz.
İş kalitesi ve işletmelerin verimini arttırmaya yönelik bu eğitimlerle sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı oluşturulması amaçlanıyor.
Öncelikle çok e, aslında önemli ve güzel bir eğitim. E, almamız gereken bir eğitim diye düşünüyorum. E, bizim için de çok faydalı oldu. E, şu anda e, birçok şeyi bilmiyorduk aslında e, iş güvenliği ile alakalı. E, hocamız sağ olsun birçok şeyi gösteriyor e, slaytlarla. Birçok şey öğreniyoruz, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. En azından e, hem arkadaşlarımıza faydalı oluruz, hem kendimize, hem de en azından amirlerimizin bizi ikaz etmesini engellemiş oluruz diye düşünüyorum en azından.